Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün otuz Ağustos e, Pazartesi günü akşam yirmi elli sularındayken dolar kısa vadeli analizlerin yanında bugün e, birkaç gündür şehir dışında olduğum için iş sebebiyle e, bir toparlamasını yapacağız. E, geçmişin hem de orta ve uzun vadeli trendlerinde şöyle bir e, durumunu sizlere teknik analizinin e, en azından teknik yorumunu yapacağım arkadaşlar. Evet, öncelikle burada günlük bazdan başlarsak, günlük bazda arkadaşlar E, dolar T L'nin düşüş trendinde olduğundan bahsediyorduk. E, uzun zamandır, ne zamandır daha doğrusu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. E, yirmi Ağustos tarihinden beri düşüş trendindeydik. En son sinyal tablomuzda da bir e, silinme olmuştu ama yine de en son iki sinyali biz buraya yazmıştık. sekiz kırk sekizden düşüş e, sinyalimiz halen devam ediyordu. Peki bugüne kadar gelen e, bu düşüş sinyali e, geçtiğimiz dönemde, yani şöyle söyleyeyim, Cuma gününe kadar herhangi bir değişiklik oldu mu diye sorarsanız hayır, olmadı arkadaşlar. Düşüş trendi devam ediyor. Ancak bugün itibariyle bir yükseliş trendinin başlayabileceği konusunda düşüncemi sizlere birazdan teknik gerekçelerle beraber açıklayacağım. Ee, öncelikle dolar T L grafiğine tekrar geri dönüyorum. Burada evet, analiz sistemindeki e, dolar grafiğini açtım. E, bir uyarı daha yapalım arkadaşlar. Bunda e, elde olmayan sebeplerden oluyor ama e, şu anki kullandığım mikrofon ve bilgisayar kendi bilgisayarım olmadığı için bazı e, ses kalite problemleri, hatta görüntü e, kalitesinde sorunlar e, olabilir. E, birkaç gün böyle idare etmek zorundayız. Bunun için de yine kusura bakmayın. Şimdi e, günlük baza bakalım. Günlük baza baktığımızda burada arkadaşlar ben sekiz otuz sekizlerden bir yükseliş trendinin bugün başlayabileceğini düşünüyorum. Ee, çok sınır bir bölgedeyiz. Bugünkü kapanışla veya yarınki açılışla beraber yükseliş trendine e, girme durumumuz var. Bunu da sizlerle beraber yine e, hem YouTube kanalımızda hem de Twitter sayfamızda, Twitter, Twitter sayfamıza da yine e, bizim YouTube kanalımızdaki linke tıklayarak girebilirsiniz arkadaşlar. Finansal Teknik diye kanalımızı e, ve e, Twitter sayfamızı takip edebilirsiniz abone olarak e, YouTube kanalımızda. Şimdi arkadaşlar burada ben dediğim gibi sekiz otuz yedi otuz sekiz bölgesinden e, yükseliş sinyalinin geldiğini düşünüyorum. Ve e, şu anda iyi bir taraftayız ancak kapanışı beklememiz gerekiyor. E, bu yeterli olmayabilir kapanış seviyesi. E, ancak burada e, sabah açılışın e, durumuyla ilgili muhtemelen bu gece e, yükseliş trendi başlamasa da yarın sabah başlayabileceği konusunda ümitlerim var arkadaşlar. Demek istediğim bu. Ancak şu an halen düşüş trendi devam ediyor ama bir sinyal geldi arkadaşlar. Olumlu bir sinyal geldi. Bunları takip edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gündür devam eden e, düşüş trendi burada kendisini sekiz otuz beş sekiz otuz sekiz aralığında Destek bulmaya çalışıyor. E, bunu gözlemliyoruz. Birazcık altına sarktı ama e, sekiz otuz beşlerin altında pek kapanış göremedik. Burada da yine en son yaptığımız video ne zamandı arkadaşlar? dört gün önce. E, çarşamba günü olması lazım. O zaman en son analiz yapabilmiştik dolar tarafında. Burada sekiz otuz beş, sekiz otuz sekiz bölgesi kırılırsa sekiz yirmi yedilerin gelebileceğinden bahsetmiştik. E, şu an sekiz otuz beşler kırılmadı diyebiliriz arkadaşlar. sekiz otuz beşlerde şu an ilk desteğini aldı ama e, özellikle yarını takip etmek istiyorum. Yarın ve ondan sonraki gün burada sekiz kırklar, sekiz otuz sekizler kırılmazsa arkadaşlar, daha doğrusu sekiz otuz sekizler burada daha doğru. Ee, burada tekrardan daha alt rakamlara, özellikle sekiz yirmi yedilere doğru gidebilir. sekiz yirmi yediler neydi peki arkadaşlar? Şuradaki e, taban desteğinin olduğu bölge. Bu bölgeyi e, biz üç defa test etmiştik. Şurayı saymazsak iki defa test etmiştik. Şu an üçüncüsü olacak mı olmayacak mı? Bu da sekiz otuz beşlerin altında kalıcı olmamıza bağlı demiştik. Ancak şu an sekiz otuz beşler civarından e, alımların geldiğini hem indikatörler tarafında hem fiyat grafiğinde ben gözlemliyorum. E, yarın sabah bir gözlemleyelim arkadaşlar. Bu gece de önemli. Şu an için sekiz otuz dokuzlar civarında e, geziniyoruz. Böyle kapatmamız bence olumlu. Bundan sonraki durumda sizlerle beraber tartışacağız. İsterseniz günlük bazda bir özet yapalım ama öncesinde yurt dışı piyasalarda dolar endeksi, dolar T L'ye etki eden bir parite olduğu için bunu da durumunu inceleyelim. Evet, günlük bazda burada da halen düşüş trendi devam ediyor. Ama burada doksan iki buçuk seviyesinde bir destek olduğunu düşünüyorum. Yine burada da Fibo seviyesini bakarsak, Fibo seviyesine de baktığımızda doksan iki kırk beşler bölgesinde bir Fibo desteği bulunmakta. Bu bölgeden dönme olasılığı var. Ayrıca alttan gelen bir çizgim var. Bu çizgide yine doksan iki elliler civarında e, tutunmuş vaziyette gözüküyor. Bunu takip edeceğiz. E, yarın, yarın arkadaşlar salı günü e, piyasalarda, e, bizim piyasalarda bugün tatildi ama yurt dışı piyasalar açık olduğu için işlem görülüyor. Belki yarın daha gerçekçi olabilir. E, bu durumda sizlerle beraber inceleyeceğiz. E, şu an için dolar endeksi de toparlanma aşamasında ama henüz dönmüş, yukarı doğru dönmüş diyemeyiz arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Peki şimdi burada bir özet yapalım. Sonra da haftalık ve aylık duruma da bakacağız. Dolar T L'de e, yükseliş sinyali geldi. Ancak teyidi için şöyle diyelim, sekiz otuz sekizden gece kapanışı veya sabah açılışı izleyeceğiz. Ee, sekiz otuz sekiz üzerinde kaldıkça olumlu düşünürüm. Destek dirençlere bir bakalım. Destek sekiz otuz beş, sekiz otuz iki, sekiz otuz ve sekiz yirmi yedi bölgesinde. Direnç ise sekiz otuz sekiz, sekiz kırk üç, sekiz kırk beş ve burada da yine Fibo seviyelerini de isterseniz bir test edelim. Burada da baktığımızda ben arkadaşlar eğer bugün gece veya yarın sabah bir yükseliş trendi başlarsa sekiz kırk üçlerin geleceğini düşünüyorum. Sonrasında da sekiz kırk altı kırk yedi bölgesinde artık direnç olarak tanımlayacağız. Onu da şöyle yazalım. Ve sonrasında da sekiz elli üç noktası da karşımıza çıkabilir Fibo dirençleri olarak arkadaşlar. Evet, özetimizi yaptık. Şimdi günlük bazı değerlendirmiş olduk. Peki daha uzun vade veya orta vade durum nasıl? Uzun vadeye baktığımızda öncelikle bir özeti silelim. Burada aylık durumu incelediğimizde arkadaşlar aylık durum aslında pek iyi gözükmüyor. sekiz kırk altılar kırk yedilerin altında kalmamız bizi aylık bazda yani uzun vadeli de e, düşüş trendine sokabilir diye bunu iki ay e, boyunca bahsetmiştik. Burada sekiz seksenlerden şu an sekiz yirmi yedilere kadar geldik. Altta ana desteklerimizden bir tanesi e, dip noktalar. Eğer uzun vadede bir düşüş trendi başlarsa burada uzun vadede arkadaşlar bizi sekiz yirmi yedileri zaten söylemiştik. sekiz on sekiz ve sekiz sıfır sekizler olarak aktarmıştık. Çok kötü durumda ise yine sekiz yedi seksen beşler var ama yedi seksen beşlerden giderek uzaklaşıyoruz. Daha üst noktalara taşınıyor. Yani şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Burada dip noktası eğer uzun vadede düşüş trendine girersek sekiz sıfır sekiz sekiz seviyesi ve sekiz yirmi yedi seviyesini e, hedef olarak görürsek burada e, sekiz sıfır sekizin dip olma olasılığını yüzde kırk diyebiliriz. E, sekiz yirmi yedinin dip olma olasılığını yüzde kırk diyebiliriz. Burada da yine sekiz T L'nin altında ise yüzde on olarak değerlendirebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel yazamadım ama e, kısacası şöyle söyleyelim, ifade olarak edelim. sekiz yirmi yediler arkadaşlar burada yüzde kırk ihtimal dip olma olasılığı var uzun vadede. sekiz on sekizlerin burada yine yüzde kırk civarında. Yine sekiz T L'nin altı yedi doksan beş, sekiz T L'nin de yine yüzde yirmiler civarında olduğunu düşünüyorum. Veya buranın yüzde on beş, yüzde beş ihtimalde yedi seksen beşler dip olma olasılığı var. Eğer uzun vadede düşüş trendi devam ederse veya başlarsa bu itibariyle başlayabilir. Yarın da ayın son günü arkadaşlar, bu ayki kapanış sekiz kırk yedilerin altında olursa, sekiz kırk altı kırk yedinin altında olursa ben burada aylık bazda uzun vadede düşüş trendinin te- teyitleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde takip edelim ve aylık bazdaki Fibo desteğimiz de sekiz otuz altılarda geçiyor. Peki şimdi haftalığa döndük. Haftalıkta durum nasıl arkadaşlar? Haftalıkta daha önce yaptığımız analizlerdeki gibi, orta vadeli analizlerdeki gibi buradaki düşüş trendi burası. Burası bir yükseliş trendiydi. Hatta şöyle de kabul edebiliriz. Bu devam ediyor. Henüz bit-, bittiğini düşünmüyorum ve burada da arkadaşlar sekiz kırk yedilerin altında e, eğer kapatırsak yine burada düşüş trendinin devam edeceğini düşünebiliriz. Ve gelecek haftada sekiz kırk yediler, kırk sekizler önemli olacak. Eğer günlük bazda arkadaşlar biz burada e, bir yükseliş trendine e, başlarsak sekiz kırk üç, sekiz kırk yedi, kırk altı arasında bir bölgeye doğru gitmemiz e, mümkün gözüküyor. Bir potansiyel gözüküyor. Bunları da takip edeceğiz. Yani şöyle bir durum var arkadaşlar kısacası. Sanki kısa vadede sekiz kırk üçler, kırk beşler, kırk pardon sekiz kırk üç, kırk altı arasında bir hamle yapacağız. Ondan sonrası birazcık belirsiz. Haftalık bazda da bir e, bunun yansıması olacak ama aylık bazda durumu pek iyileştirmeyecek. Yani haftalık bazda toparlanma sinyali yaratabilir bu sekiz kırk yedilere doğru gitmek. Ama günlük bazda e, durum iyiye doğru gider. Yani günlük bazda kısa vadede e, al satçılar için iyi bir noktaya doğru götürebilir demek istediğim o. Bunları da takip edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi özetimizi de şurada tekrardan gösterelim ve videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar demeden önce kanalımıza abone olursanız ve videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. Teknik analiz eğitim konusunda da burada bir bilgilendirme e, bir videomuz ve mail adresimiz var. Herkese iyi akşamlar.